Soru 1. Tam istihdamın sağlanması için efektif talebi önemli gören görüş aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Keynesyen. Soru 2. Maliye politikasının amaçlarından biri olan iç istikrar alanını statik olarak kapsayan faktörler aşağıdakilerden hangileridir? Cevap fiyat istikrarı, istihdam. Soru 3. Genişletici maliye politikaları uygulaması sonucunda faiz oranlarının artmasına bağlı olarak özel yatırım harcamalarının azalması durumuna ne ad verilir? Cevap dışlama etkisi. Soru 4. Bireylerin davranışlarını rasyonel beklentiyle oluşturdukları kararla gerçekleştireceklerini savunan görüş aşağıdakilerden hangisidir? Cevap yeni klasik. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisinde monetarist yaklaşım ile ilgili kavramlar birlikte ve doğru olarak verilmiştir? Cevap doğal işsizlik, para yansımaması. Soru 6. Eşit miktarda vergi artışı ile finanse edilen kamu harcamalarının gelir düzeyinde artan kamu harcamalarına eşit miktarda artış yaratmasına neden olan çarpana ne ad verilir? Cevap denk bütçe çarpanı. Soru 7. Ekonomide mal ve para piyasalarının eşanlı olarak dengede olduğu fiyat düzeyi ve çıktı bileşimlerini gösteren eğriye ne ad verilir? Cevap toplam talep eğrisi. Soru 8. Dışa kapalı bir ekonomide vergiler otonom ve marjinal tüketim eğilimi 0,75 ise mal ve hizmet alımına yönelik kamu harcamalarında 100 milyarlık bir artış milli gelirde ne kadarlık bir artış meydana getirir? Cevap 400. Soru 9. Keynesyen toplam arz eğrisinin geçerli olduğu bir ekonomi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cevap mevcut fiyat düzeyinde talep edilen tüm mallar arz edilir. Soru 10. Dışa açık bir ekonomide çarpanın değerinin düşmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Cevap yurt içinde yaratılan talebin bir kısmının ithal mallarına gitmesi. Soru 11. Genişletici maliye politikasının dış ödemeler dengesi üzerindeki etkisini aşağıdakilerden hangisi etkilemektedir? Cevap BP eğrisinin eğimi. Soru 12. IS-LM eğrilerinin kesiştiği noktayla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cevap mal, para ve tahvil piyasası dengededir. Soru 13. IS, LM, BP modeline göre dışa açık bir ekonomide yabancı faiz oranlarının düşmesinin etkisi ne yönde olur? Cevap BP eğrisi sağa kayar. Soru 14.
Bir ekonomide yatırımın faiz esnekliği sıfır ise aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cevap: İS eğrisi diktir. Soru 15. Döviz kurunun sabit ve sermaye dolaşımının sınırlı olduğu bir durumda genişletici bir maliye politikasının dış fazlaya yol açmasının koşulu aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: yeni denge noktasının BP eğrisinin üzerinde olması. Soru 16. Bir maliye politikası işleminin uygulamaya konulması ile beklenen sonucu vermesi arasındaki geçen süreye ne ad verilir? Cevap: tepki gecikmesi. Soru 17. Kamu harcamalarının otomatik istikrar sağlayıcı olma özelliğinin vergilerden daha düşük olmasının temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: kamu harcamalarının gelir düzeyine duyarlılığının daha az olması. Soru 18. Vergi sisteminin otomatik istikrara sahip olması için sahip olması gereken özelliklerin başında aşağıdakilerden hangisi gelir? Cevap: esnek bir vergi sisteminin olması. Soru 19. Uygulama gecikmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: maliye politikasındaki değişikliklerin genellikle yasal ve idari kararla gerektirmesi.